Nehrin üzerine düşen şavkı gibi. Göz güzel şeyleri görmek için vardır ve sadece çirkinlikler karşısında kapanır. Demek öpüşmek çirkin bir şey.
Daha kârlı bir iş bulup bu saçma merakı bir yana bırakıp...
Benim işim ressamlık. Eğer bunca yolu her zamanki gibi şikayet etmek için geldiyse...
Lütfen Jonathan, resimlerini görmeyi gerçekten çok istiyorum. Fazla geç...
Hayır.
Onida, hemen eve gir. Oğlumu beyaz adamlar öldürdü. Ama kızımı öldüremeyeceksin.
Ben kızın çekilip uyuyun.
Bütün bu olanlardan sonra nasıl uyuyabiliriz ki?
Siz odanıza gidene kadar her şey bitmiş olur.
Ben oldukça yorgunum Agatha hala.
Ama ya odamızda bizi öldürmek için bekleyen yerliler varsa?
Mahkemeyi nasıl düşünebilirsin?
Senin yanındayken Cynthia, insanın iştahı nedense aniden açılıveriyor.
Seni hiç anlayamıyorum Jonathan.
Bu daha iyi. Çünkü beni anlaman çok tehlikeli olabilir. Senin gibi bir hanımefendi...
Genç Kyoga yaşamını bundan böyle kutsal ruhun yanında sürdürecek.